Merhaba, 21. yüzyılın 3. milenyumun içindeyken Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı çekme yolunda politikalarıyla ilerlemekte. Aynı zamanda Türk Ceza Yasası 103. Madde, yani çocukların cinsel istismarını düzenleyen maddede de 4 senedir ısrarlı bir şekilde değişiklik teklifi yine 6 AKP milletvekili tarafından yapılmıştır. Bu teklif aslında çok net, tamamen kız çocuklarının aleyhine, erken yaşta zorla evlendirmelerin önünü açan, yapılan şiddetin, maruz bırakılan şiddetin cinsel şiddet olduğunu görmeyen ve bu yönde politikaları ilerleten son derece tehlikeli bir düzenleme. Öyle bir hava estiriliyor ki en önemli sorunumuz sözleşme tüm olumsuz durumların kaynağı sözleşmeymiş gibi lanse ediliyor. Hatta 2019 aralığında Dilipak bir yazısında İstanbul Sözleşmesi'nin İstanbul depreminden daha tehlikeli olduğu gibi bir akıl almaz bir yazı yazmıştı. Evet, en önemli sorunumuz sözleşme ama sözleşmenin uygulanmaması. Yani böyle bir sözleşmeden imza çekilmesine neden biri karşı çıkar diye çok basit bir soru soralım. Kadının eşit hak sahibi yurttaş olmasından korkan biri karşı çıkar. Çünkü temel insan haklarından bahsediyoruz. İnsan hakları düzenlemesinin tartışmaya açılmaması gerekiyor ama bunu yapmaya çalışıyorlar. Bunu yapıyorlar da ayrımcılık suçu işliyorlar. Madde 4, yani cinsel eğilim, bireylerin cinsel eğilimini tanıma noktasında verdikleri beyanatlar son derece ayrımcı. Ayrımcılık suçu Türk Ceza Yasası ve Anayasa gereği de aslında bir suç işleniyor. Türk Ceza Yasası 103'ün ikinci fıkrasındaki değişiklik teklifi 2016'dan beri yapılmakta. Bu zamana kadar da 3 kez teşebbüs edildi. Bu Ağustos ayında da tekrar bir teşebbüs olacağına ilişkin bilgi alıyoruz. Peki Türk Ceza Yasası 103 Taksim 2 değiştirilirse ne olur? Bu tabii hangi tarih esas alındığına bağlı ama diyelim Ağustos ayında bir değişiklik yapıldı. Ağustos ayı itibariyle, Ağustos 2020 itibariyle mağdur ve failin evlenmiş olması, suçun işlendiği tarihte failin başka biriyle evli olmaması, mağdurun şikayetinin bulunmaması, mağdurla fail arasında 15 yıldan fazla yaş farkının bulunmaması koşulları eğer birlikte gerçekleşirse mahkumiyet halinde infazın ertelenmesine, yani cezasızlık söz konusu olacak. Peki bu Husustaki 15 yaş meselesine ilişkin hiç dikkatinizi çekiyor mu? Yani 13 yaştan bahsediyoruz. 14 yaş altı çocuktan bahsediyoruz 13 yaşında. Yani 13 yaşındaki çocukla 28 yaşındaki bir erkeği akran olarak tahayyül edilmesinden bahsediyoruz. Buradaki mağdur kelimesi Türk Ceza Yasası'nda kullanılan bir ifade. Ben bunu kullanmaktan hoşlanmıyorum. Şiddete maruz kalan demeyi tercih ediyorum ama fail çocuğun vücuduna organ veya sair bir cisim sokmak suretiyle cinsel istismarı gerçekleştirmişse burada mahkemece yargılanmaya devam edilecek diyor ve hüküm kurulacak diyor ama diyor infazın ertelenmesine karar verilecek. Çünkü evlilik şartı. Yani evlilikle aslında istismarı aklamaya çalışıyorlar. Çok net bir biçimde bu düzenleme bunu getirmektedir. Bu açıdan kadın hareketinin çok yalnız kaldığını, çok yalnız olduğunu da altını çizmek lazım. Kadın hareketi 4 senedir, kadınlar, feministler bu yasaya direniyorlar. O sebeple bu kaydı dinleyen sayın dinleyicilerin de bu konuda farkındalığının oluşmasını ve bu konudaki eylemliliklere, sözlerin büyütülmesine destek vermelerini çok rica ederim.